Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uzay. Bugün Barry Prison bir obby yani bu. Arkadaşlar yalnız cipslerinizi falan alın, bu videoyu izlemeden önce arkanıza yaslanın, korkabilirsiniz. Çok heyecanlı oyunumuz başlasın. Hadi bakalım arkadaşlar, bakın iyi, iyi, videoyu tamamen izleyin. Çok heyecanlanacaksınız. Patlamış mısır bile yapabilirsiniz heyecanınıza yenik düşüp. Bakın bu videoyu izleyin. Ah. <laughs> Daha en baştan olmadı yalnız. E, Stay Gaz ama sonraki videoda istiyorsanız hard modunun, modunun Run Easy'de oynuyorum. Hard modunu e, oyunu bitirdiğimde gelecek. Hop. Bu arada uzunluğuna kısalığına bakmayacağım videonun. Ve oyunu bitirene kadar yani. Cipslerinizi falan alın çünkü heyecanlı bir video sizleri bekliyor. Daha buralar başlangıç diyeceğim de burayı nasıl kıracağım? Heh, tamam burada. Abone, şimdi günün bildiriminde sıra. Yani bir gün bildirimi de olsun. Abone olmayı, like atmayı ve videoları tam izleyin arkadaşlar. Emir ekibin görüntü... Ah kafam. Oh <laughs> şaka sadece. Şimdi herkesi geçeceğiz büyük ihtimal çünkü videonun ekranından şeyleri göremiyorum ama video ekranı bana en iyi güzel hissi hissettiriyor çünkü video çekmeyi gerçekten seviyorum ama bakın bir K izlenmezse bu video var ya çok kötü olur. Var ya bir yıl sonra tekrar video yaparım. Bayağı bir izlensin diyeceğim. Yani videomun bayağı bir zor yani. Onu nasıl becerdim? Bunu almayı unuttum. <laughs> Tamam. Canım. Polis canım. Bana hiçbir şey olmaz. Au, au. Arkadaşlar şimdi. Yavrum. Heh, tamam. Geçtik. beş. Tamam. Şimdi burada bir kürek olacak bir tuvalette. Hadi bakalım heyecan. Şimdi başladı arkadaşlar artık. Oo, kas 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 kas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum. Çok garip lan. Şu K parkuru geçeceğiz. Hadi ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bu, bu parkuru bitirdikten sonra özellikle hard modunu görün. Hard modu çok daha şey. Bu arada bunlar kırılıyor, evet. Şimdi burada ım, zorlanabilirim tekrar. Uuu, dikkat et, dikenler saplanacak. Hadi bakalım.
Bir çılgınlık yapıp oraya gidecektim direkt. Dur bir saniye. Bir çılgınlık yapıp. Aa. Aa. Saniyesinde yıkıldım. Arkadaşlar şöyle dedi bana oyun. Yıkıl karşımdan dedim. Hadi bakalım abicim, yaparım ya. Yapamazsam var ya çok kötü olur. Hop. Saklan, tamam, okey. Okey. Ben daha dokuzda mıyım? Hayır, bunun yirmi beşe kadar. Sonu yok bunun abi. Sonu vardı çok uzun. Abicim bu polisten gerçekten korkabileceksiniz. O yüzden zaten sesini kıstım bu polise geldiğimde. O yüzden bu polise geldiğimde sesini kıstım. Çünkü bu polise harbi korkuyorum. Abicim çok heyecanlı ilerliyor ya. Terledim ben. Ben terledim. Sizi te- ah. Kafam. Of. Evet arkadaşlar. Ee, nereye gidiyoruz? <laughs> Hadi bakayım. Canım benim, canım benim. Aa, ben burayı biliyorum. Bura. Hadi hızımı. Tamam. Hızımı kazandık arkadaşlar. Hızı kazandık. Aa. Hızı kazanmak pek de işe yaramadı bence. Wow. Wow. Şimdi bakın. Arkadaşlar bu arada benim müziğim harika yani. Hatta direkt ben size bir şarkı söyleyeyim. Arabada gaz pedal oltayı attım yakaladı like a fire. Sana kötü. Hmm. İçimden söylüyorum. Neden bilmiyorum ama. Hmm. Abicim neredeyse en üstteyim ya. En üstte çok yakınım. Şunu şöyle. Şelter canım. Ha. Hadi bakalım. Abi. Buradan nasıl tırmanayım?
Buradan olmaz. Buradan hiç olmaz. Şalteri aktifleştireceğim de şalteri aktifleştirmiyor. Bakın mouse'a sol tıklıyorum ya da sağ. Sesini duyuyor mouse. Bir saniye. Şalteri de getireyim tam. Basmıyorum. Basıyorum. Olmuyor. Ya hay. Sinir oldum ya. Oğlum nasıl beceriyorsun ya oğlum? Aa vallahi yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar. Heyecanla izlemeye devam edin çünkü uzay uçağı. Grandma find out at you and he was such an object. I can live in finish his job. Evet arkadaşlar, kanalımızı geliştirmeye çalışıyoruz. on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık bir kanal olacak bu. Siz hiç hiç dert etmeyin. Yani bu kanal uzun sürecek. Büyük ihtimal bir altmış yaşıma kadar yaparım bu kanalı. Da işimi mi desem, zevk aldığım şeyi mi desem bilemedim de. Hadi neyse. Tamam, düşeceğim sandım. Ha, bunlar şey. Hmm. Hadi bakayım. Avcım on altıya geldim ya. Herhalde bir <laughs> hmm, ödül kazanırım. Arkadaşlar benim zaten hayalim YouTuber olmak. YouTuber olacağız. Hadi. Aa, o düşüyordum. Düşüyordum. Düşüyordum arkadaşlar. Çok dikkatli olun bu oyunu oynarken. Bu oyun gerçekten korkunç. Derece <sighs> ölmem inşallah. <gasps> Ölmedim var ya, çok şanslıyım. Dünyanın en şanslı insanıyım var ya. Ölmedim. Buradan atlarken ben bunu oynayan kişilerin yüzde doksan dokuzu ölmüş. Ama o ölmeyen kişi dum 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 dum. Böyle bir edit de yapabilirim. Ama siz istiyorsunuz, istemiyorsanız yapmam. Ama istiyorsanız yapabilirim. Bu arada arkadaşlar editleri nasıl bu kadar iyi yapıyorsun diyorsanız ben yapmıyorum ki, editörüm yapıyor. Editörümün kim olduğunu sadece <laughs> ben de ne, neyin havasını, o sırada izleyiciler. Oğlum sen neyin havasını yap yaşıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Sıkıntılı mısın?
Arkadaşlar hadi hadi. Dün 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 dün. O videonun adı Uzay Havalı Edit. Be, bu oyunu oynayanların yüzde doksan dokuzu geçememiş. Usta peki geçen kim? Geçen dün uzay dün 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 dün. Oğlum bu ne biçim? O sırada izleyiciler. Dislike, dislike. Hmm, oh, bu boss, bu boss. Vallahi bununla savaşmak için beş yüz... Oğlum bozuk orada. Oraya gitmekle uğraşacağım bir ya. Ya. Of of. Ya ne güzel en başlardaydık. Ah kafam. Kafama salya bulaştı. E, şimdi sen naneyi yemedin mi? Canım sen naneyi yemedin mi? Zor. Arkadaşlar zor deyin. Çünkü o naneyi yedi. Yedi yani. Oo, çok iyi kolay. Boss benim için artık çok kolay. Hayır, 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 hayır. Hiç ölmeden yaparsam var ya dünya rekoru. Yes! Vallahi yaptım, billahi yaptım. Tamam. Gidebilirim. Zor. Hadi bakalım. Şarkısını çalalım bizim polisin. Polis zor oldu. Abo kayıyorum. Kayıyorum. Ah, kapası. Buradan mı atlayacağız? Ha, yok. Merdivenden tırmanacağız. Abicim ben on üçteyken de bu yirmi ikinci bölümdeydi. Şu an ben yirmideyim. Hala yirmi ikinci bölümde ya. Bakayım. Hadi bakayım. O tütafale gentintine. Ah. Ama niye öldüm? Bir kere de aldı. Ah. Kafam on birinci dakikadayız. Chat hadi bitireceğiz. İstiyorsan speedrun'ını diyeceksin. Ben böyle işin var ya. Hadi hadi. Uğraşamam şimdi siz. Ya abicim sizin de diyecektim. Parkurla. Zor. Hadi bakalım refleks gücü. Refleksi. Oo, refleksi çok iyi görünüyor. Refleksimi göstereyim. Ya exit exit. Hiçbir şey satın almakla uğraşamam. Benim gibi queen, benim gibi cool insanlar sadece ama sadece kendi imkanlarıyla oyunu bitirir. Hile kullanmaz. Bu çok kolay. Hayatımda gördüğüm ana Victor'u geçmişim la ben.
Abi çok cringe bir şarkı biliyorum ama söylemeyeceğim. Ee, gidelim. Abicim Victor burayı anlamadı galiba. Dur. Victor'u geçiyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Hala yirmi ikide olmayı nasıl beceriyor? Bir dünya markası. Dünya markası demişim. Bir dünya rekoru. Ya bu yedi yirmi dört yerde takılan Victor. Victor ismi. Victor, bir saniye okuyamıyorum. Victor sıfır sekiz İki kolu bitirmemiz lazım. Abo, abo, abo. Onu nasıl becerdim? Kollar, kollar, kollar. En çok kafaya mı ateş etsem? Kafa da hiç işlemiyor. En çok kollara. Tamam. Abicim ya nasıl olsun? Arkadaşlar bu arada şu an bence mouse'un sesini çok iyi duyuyorsunuz. Yeah. Öldürdüm. Zortingen right. Şimdi yirmi üçteyim. Victor'u çok iyi geçti. Victor oyundan çıktı. Zort. Beni olsaydı benim geçtiğini görünce ben. Tamam evladım. Abi kullanamıyor mu ben? Yallah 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 yallah. Gidiyorum. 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 Oyunun bitişine gidiyoruz arkadaşlar. Hop tamam. Arkadaşlar bu video iyi izlensin ya. Bakın bir K izlenme olsun bu video. Arkadaşlar çok heyecanlı şu an. Herkesten üste geçtik. Bakın bir ara şurada şu hmm, Çoro beş yüz on birin bir, birinci bölümde olan var ya, şu yanında bir yazan. İşte onun ondan düşükken şimdi oyunu bitiriyorum. Yani en büyüğüm. Hiç şaşırmamalı çünkü benim gibi cool'lar ilk başta düşer sonra ayaklanır. Dın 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 dın. Evet, kendimi öven küçük yürekli uzay. Kendini eleştiren koca yürekli uzay. Kendine koca yürekli olduğu için koca yürekli diyen küçük yürekli uzay. Evet, böyle sonsuz döngü yapabiliyoruz. Kendine küçük yürekli diyen uzay. Ee, böyle bir sonsuz döngü yarattım. Bunu nasıl becerdim? Nasıl becerdiğim bir soru işareti. Benim gibi cool'lar hiçbir soruyu cevaplamaz. Ah. Sadece saçma saçma gelen ama aslında mantıklı cevaplar veriyor. Ya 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 abicim nasıl bir şeyim ya. Evet, böyle kendimi övüp sonra ya abicim şimdi on beş dakika oldu. Biz hala oyunu yirmi dördüncü stage'i bitiremedik. Hadi bakalım. Stage diye mi okunuyor? Okunuyor. Neyse stage diyeceğim. Sta, stage. Stage. Şurada stage yazıyor ya. O ne kadar bölüm atladığımızı söylüyor. Ben yirmi dört bölüm atlamışım. Yani şu an birilerinden düşüğüm tabii. O açıdan kötü ama e, normalde güzel yani. Şu bir olmaktan iyidir. En düşük olmaktan iyidir. Aslında normal olmaktan da iyidir. Her şeyden iyidir. Ya Allah'ım ya Rabbim var ya. Acımı mı bozduracaksınız siz bana? Bak bir daha ölürsem var ya. Sinirden sinir krizi geçiriyorum. Onu söyleyeyim. Hmm, tamam. Hmm, hmm, hmm. Wow, wow, what you move, wow, wow. Evet arkadaşlar. Bitişe geliyoruz. Bitişe geliyoruz. Bitişe geliyoruz. Bitti. Şimdi artık hard'a geçebiliriz ama hard'a geçmeyeceğiz. <laughs> Oyundan mı çıksam artık? Bitti oyun çünkü. Şimdi çıkıp bir girip bakacağım hard oluyor mu? Belki bir bölüm hard'a da gidebiliriz arkadaşlar. Bu video izlenirse neden olmasın? Bu video bakın dediğim gibi iki yüz izlenmeyi falan geçsin. Bakayım. Loading, loading, loading. Play. Hard açıldı. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.